Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, Kasım ayının son videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Güzel bir ayı geride bırakıyoruz. Aralık ayında umuyorum ki izlenme sayımız daha da artacak. Daha çok abone sayısına ulaşacağız ve artık canlı yayınlarımız umarım başlayacak. Sizlerin bu noktada destekleriniz çok önemli. Desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Bizleri eşlerinize, dostlarınıza, çevrenizdekilere önerebilirsiniz efendim. Bu videoda gündemimizde Euro Cup'tan Foot'te Extra Bursaspor Cluj-Napoca, Basketbol Şampiyonlar Ligi'nden Ludwigsburg Darüşşafaka ve Dünya Kupası'nda oynanacak C grubu ile D grubu karşılaşmalarının tamamı yer alacak. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce toplamda altı karşılaşmayı sizler için yorumlamaya çalışacağım. Tabi Dünya Kupası kasası sistemimiz var. Bu sistemimiz de iyi bir şekilde ilerliyor. Umarım Dünya Kupası'nın sonunda güzel bir miktarda karda kapatmış oluruz organizasyonu. Evet, ilk maçımızla başlayalım. Önce Dünya Kupası maçlarına bakalım. Polonya-Arjantin karşılaşmasıyla başlıyoruz. C grubunda üçüncü maçlar oynanıyor. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda oynanacak bu mücadele. Katar'da artık gruplarda sona yaklaşılıyor. C grubunda Arjantin iki maçta üç puan aldı. Arabistan'a kaybetti, Meksika'yı mağlup etti. Polonya ise iki maçta topladığı dört puanla zirvede yer alıyor. Arjantin adına, Messi adına tamam mı devam mı karşılaşması niteliğinde taşıyor bu mücadele. Arjantin bir anda kendini turnuvanın dışında da bulabilir. Ancak alacağı bir galibiyetle grup lideri olarak da tamamlayabilir ilk turu. Tabi burada grup lideri olmak demek çaprazdan grup ikincisinin gelmesi anlamına geliyor ve biraz daha nispeten kolay bir eşleşmeye götürüyor Arjantin'i. Messi ve arkadaşlarının ben Meksika karşısında o kara bulutları üzerlerinden attıklarını düşünüyorum. Bu maçta Arjantin tarafındayım. Maç sonucu iki denenebilir. Suudi Arabistan Meksika C grubunda yine üçüncü maçlar devam ediyor. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda oynanacak bu mücadele. Meksika bir puanla sadece Polonya ile berabere kalmışlardı. Ardından Arjantin'e iki sıfır kaybetmişlerdi. Ochoa'nın ilk maçtaki ilk iyi performansı, ikinci maçta Messi'ye engel olamaması. Suudi Arabistan ilk maçta Arjantin karşısında büyük bir sürprize imza attı. Fakat ardından puan çıkaramamışlardı Polonya karşısında.
Meksika bu karşılaşmanın doğal favorisi konumunda ve bence Arabistan karşısında galibiyete uzanacaklardır. Hatta Arjantin'in olası bir farklı Polonya galibiyeti halinde işler biraz daha averaja da dökülebilir. Gruptan çıkma yolunda hesaplar karışabilir. Ben bu maçta Meksika tarafındayım. Maç sonucu iki denenebilir. Tabii futbol maçlarımızı biraz daha kısa geçiyoruz. Basketbol karşılaşmalarını daha detaylı yorumlamaya çalışacağım. Avustralya-Danimarka maçı ile devam edelim. D grubunda da heyecan devam ediyor. D grubunda Fransa artık lider çıkacak, çıktı diyebiliriz. Orada Avustralya'ya karşı ikili averajda üstünlükleri var ve grubu lider tamamlamayı garantilemiş durumdalar. İşte Arjantin'in grubu lider tamamlaması bu yüzden önemli aslında. Fransa ile eşleşmekten kaçmak için önemli aslında. Orası da erken final niteliğinde bir maç olur gerçekten. Avustralya-Danimarka karşılaşması gruptan çıkan ikinci takımı belirleyecek maç olacak. Avustralya Fransa'ya dört bir mağlup olmuştu. Tabi ardından gelen galibiyet, Tunus galibiyeti önemliydi. Danimarka ise şu anda grupta bir puanda ve üçüncü sırada yer alıyor. Açıkçası Danimarka maçın favorisi gibi görünse de Avustralya'da çok fena bir oyun oyn-, oynamıyor. Korkak oyun oynamıyorlar en azından. Ben bu maçta şöyle bir baktığımızda taraftan ziyade kornere yönelmeyi mantıklı buluyorum. sekiz buçuk korner üst denenebilir. Gelelim son futbol maçımıza, ardından basketbol karşılaşmalarına geçeceğiz. Beklenen an gelecek. Tunus-Fransa. Türkiye saatiyle on sekiz sıfır sıfırda oynanacak bu mücadele. Fransa grupta liderliği garantilemiş durumda. Tunus ise bir sürpriz yapıp Fransa'yı mağlup edip diğer maçın sonucuna bakmak isteyecektir. Ama ben bu maçta Fransızların sürprize izin vermeyeceğini düşünüyorum. Tunus da yine de açık oynayacaktır. Toplamda iki buçuk gol üstü olur diyorum. bir altmış ikiden gayet güzel denenebilir. Tunus'un da artık kaybedecek bir şeyi kalmadı. Evet, gelelim basketbol maçlarımıza. İki temsilcimizin karşılaşmasını yorumlamaya çalışacağız. Frutti Extra Bursaspor Cluj-Napoca Türkiye saatiyle yirmi sıfırda oynanacak bu mücadele. Seven Days Euro Cup'ta Frutti Extra Bursaspor bu sezon şu ana dek çıktığı beş maçta üç galibiyet alırken Cluj-Napoca beş maçta iki kez kazandı. üç kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Son finalisti, organizasyonun son ikincisi Frutti Extra Bursaspor. Belki de Euroleague biletini hak etmişti ama bir, bir yandan o gerekli yatırımlar yapılamadı tabii ki. Bir yandan da takım Euroleague seviyesinde zaten değildi. Şehir buna hazır mı? Salon buna hazır mı? Buralar soru işaretiydi. Frutti Extra Bursaspor yoluna Seven Days Euro Cup'ta bu sezonda devam ediyor. Cluj-Napoca ise Şampiyonlar Ligi'nden Euro Cup'a gelen takımlardan birisi aslında. Burada bence Cluj-Napoca organizasyonun zayıf takımlarından birisi. Ben temsilcimiz Frutti Extra Bursaspor'un son maçlarda da artık kendini yeniden bulduğuna inanıyorum. Bahçeşehir Koleji deplasmanında gelen galibiyet önemliydi. Onur Alp Bitim'in takıma vereceği skor katkısı çok çok kritik olacak yine Cluj-Napoca maçında. Ben Frutti Extra Bursaspor tarafındayım. Maç sonucu bir denenebilir. üç buçuk handikaptan dört buçuk handikaptan birler denenebilir.
Ludwigsburg Darüşşafaka Türkiye saatiyle yirmi iki sıfırda başlayacak bu mücadele. Şampiyonlar Ligi'nde Daçka için kritik viraj. Temsilcimiz grupta üç maçta bir galibiyet alırken Ludwigsburg üçte üç yaptı, zirvede şu anda yer alıyor. Darüşşafaka yoluna play-in'den devam edebilir gibi görünüyor şu anda. Yani altıda dört yapsalar bile artık orada işler averajlara da kalabilir ki averaja kalmadan da ikinci sırayı, üçüncü sırayı alabilir. Daçka için liderlik açıkçası gerçekçi bir hedef değil. Ludwigsburg ise organizasyonda yıllardır bir şekilde grup etabından çıkan ama sonrasında yoluna devam edemeyen takımlardan birisi. Yani zafere ulaşamayan takımlardan birisi Alman ekibi. Ama evinde her zaman seyircisiyle bütünleştiğinde çok farklı oynuyorlar. Darüşşafaka cephesinden bakacak olursak Onvo Büyükçekmece karşısında yetmiş seksen üçlük galibiyetle ayrıldılar Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'ndeki son maçlarından. Bu karşılaşmada Daçka adına Markel Starks yirmi sayı attı. Ercan Osmani on altı, Gabriel Olaseni'den on beş sayılık katkı geldi. Doğuş Özdemiroğlu'nun iki sayıda kaldığı günde Darüşşafaka'nın maçı kazanmasındaki faktör birden fazla oyuncudan gelecek çift haneli skor katkısıydı ve dört oyuncudan çift haneli skor katkısı yakalamayı başarmıştı Selçuk Ernak. Ludwigsburg ise son maçında Telekom Basketbol'u seksen dört seksen mağlup ederken zorlandı. Bu maçta Prentice Hubb yirmi dört sayı üretti. Yorman Bartolo'nun on sayısı vardı ve Sean Miller on üç, Isaiah Whitehead yolu ülkemizden geçmiş bir oyuncu, Galatasaray Nef forması giymiş bir isim on beş sayıyla oynamıştı. Ludwigsburg evinde çok yüksek tempolu oynayan bir takım. Daçka maçı kazanmak için oynayacaktır ama burada tabii Ludwigsburg maçın favorisi konumunda. Ludwigsburg farklı bir şekilde kazanacaktır da diye düşünüyorum zaten ama taraftan ziyade toplam skora yönelmek bence daha makul. yüz elli sekiz buçuk baremi aşılır diye düşünmekteyim. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.